Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube üzerinden canlı yayın yapılır, en iyi canlı yayın programlarını size göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like, videoyu beğenmeyi unutmayın ve hemen videomuza geçelim. Canlı yayın programı arkadaşlar, Camera Free Live. Arkadaşlar bunların linklerini açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamadan da arkadaşlar canlı yayın yapılıyor. Güzel canlı yayınlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci daha kaliteli canlı yayınlar yapabilirsiniz. Açıklama kısmından linki var söylediğim gibi arkadaşlar. Bu da üçüncü arkadaşlar. Az megabaytlı bir şey. Canlı yayın yaparsınız. Şimdi arkadaşlar size nasıl canlı yayın yapıldığını göstereceğim. Evet, ilk olarak Az Screen Recorder'da nasıl canlı yayın yapıldığını sizlere göstereceğim. Arkadaşlar uygulamamızı yüklüyoruz ve sonra giriyoruz. Şu solda gördüğünüz işarete basıyoruz. Ve şurada videonun altına canlı yayın işareti var. Şu canlı yayın işaretine basıyoruz. Ve şu ortadaki YouTube işaretine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir şey geliyor. Şurada canlı yayın ismini belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz de şimdi bir şey koyalım. Canlı yayın koyduk arkadaşlar. Sonra start'a basıp canlı yayınınızı geçebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar canlı yayına başlamak için kanalınızın bin aboneye geçmesi gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Anlamadığınız yerler varsa yoruma yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.